James Parks yirmi üç yaşındaydı ve Kanadalıydı. Evliydi ve bir kızı vardı. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir aile babası gibiydi. Sessiz, sakin, sorumluluk sahibi biri gibi görünüyordu. Ama gerçek göründüğünden çok farklıydı. seksen altının yazında her şey yavaş yavaş rayından çıkmaya başladı. Kumara olan ilgisi önce bir merak gibiydi. Başlarda küçük oynuyordu, zararsız, eğlencelik. Ama günler geçtikçe daha büyük oynamaya başladı. Kazanacağını, bir şekilde bu işten sıyrılacağını sanıyordu. Oysa attığı her adım onu biraz daha dibe çekiyordu. Artık daha fazla paraya ihtiyacı vardı. İlk olarak ailesinin birikim hesabına yöneldi. Orası da kuruyunca gözünü çalıştığı şirketin parasına dikti. seksen yedinin Mart ayında zimmetine geçirdiği otuz bin dolarla yakalandı. İşinden oldu ve dava kapıdaydı. Yine de eşi onu yalnız bırakmamıştı. yirmi dört Mayıs günü eşinin ailesine gidip her şeyi anlatarak yardım istemeye karar verdiler. Ama o sabah her şey değişti. James gün doğmadan uyandı. Sessizce hazırlandı. Ceketini giydi. Anahtarlıktan yedek anahtarı aldı. Arabaya atlayıp yirmi kilometre ötedeki kayınvalidesinin evine gitti. Kapıyı açtı, içeri girdi. Evde herkes uykudaydı. Sonra saldırdı. Önce kayınvalidesini, sonra kayınpederini defalarca bıçakladı. Sert şekilde darp etti. Evdeki baldızlar çığlıklarla dışarı kaçtı. James ise sanki hiçbir şey olmamış gibi arabasına bindi. En yakın karakola gidip teslim oldu. Polise söylediği ilk cümle kısa ama sarsıcıydı. Sanırım iki kişiyi öldürdüm. Hemen gözaltına alındı. Ancak verdiği ifade herkesi şaşkına çevirdi. O geceye dair hiçbir şey hatırlamadığını söyledi. Cinayetleri uyur gezerken işlediğini iddia ediyordu. İnanması zordu ama eşi ona inandı. James'in günlerdir doğru düzgün uyumadığını, aşırı spor yaptığını ve olaydan önce koltukta sızdığını anlattı. Ellerinde kesikler vardı ama canı yanmamıştı. Bu da savunmasını destekler gibiydi. Yine de akıllardaki sorular cevapsızdı. James, gece arabasına binmiş, yirmi kilometre yol yapmıştı. Doğrudan kayınvalidesinin evine gitmiş, kapıyı açıp içeri girmişti. Sonra o korkunç saldırıyı gerçekleştirmişti. Tüm bunları yaparken gerçekten uyanmamış olabilir miydi? Ailesinde uyur gezerlik geçmişi vardı. Ama kimse bu kadar ileri gitmemişti. Evden çıkmak bir yana, başka bir eve gidip cinayet işlemek. Bunun adı hala uyurgezerlik olabilir miydi? Tüm şüphelere rağmen mahkeme savunmayı kabul etti. James beraat etti. Hiç ceza almadı. Ancak bu kararla birlikte başka bir şey daha sona erdi.
Evliliği. Eşi boşandı. James sessiz bir taşra kasabasına taşındı. Kendi içine kapanarak izole bir hayat kurdu. Yıllar geçse de tek bir soru hala yanıtını bulamadı. James gerçekten uykuda mıydı, yoksa bu kusursuz bir cinayet planı mıydı? üç dakikada suç serimizin sonuna geldik. Videoya beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.